Nereden takip ediyorsunuz? TraderMan X ekranlarına hoş geldiniz. Ethereum bu hafta kripto piyasasının yıldızı oldu. Kurumsal yatırımcılar Ethereum'a büyük ilgi gösterdi. Spot E T F'lerine ay başından bu yana tam üç nokta yirmi sekiz milyar dolar net giriş oldu. Sadece çarşamba günü yedi yüz yirmi altı nokta yedi milyon dolarlık rekor bir giriş kaydedildi. B T C Markets analisti Rachel Lucas, Ethereum'un artık sadece işlem aracı değil, uzun vadeli bir kurumsal varlık olduğunu söylüyor. A V R G Research Direktörü Nick Ruck, sınırlı arz ve artan talep nedeniyle Ethereum'un tüm zamanların en yüksek seviyesini aşmasını bekliyor. Ayrıca Ethereum ekosisteminin gücü ve yüz yirmi dokuz milyar dolarlık stablecoin hacmi kurumsal yatırımcıları cezbediyor. Genel piyasa performansına bakarsak, Amerika'da düzenleyici belirsizliğin azalması kriptoya ilgiyi artırdı. Kripto varlıkların toplam değeri tarihte ilk kez dört trilyon doları aştı. Bitcoin ise yüz yirmi üç bin doların üzerine çıkarak Amazon ve Google'ın piyasa değerine yaklaştı. Piyasa risk iştahı artarken Bitcoin'in hakimiyeti son yedi günde yüzde iki nokta sekiz azaldı. A B D'de onaylanan stablecoin yasası bu alana netlik getirdi. Ripple, stablecoin ihraççılarına yönelik yeni yükümlülükler için hazırlık yapıyor. Haftalık altcoin performansında Ethereum yüzde yirmi üç getiri sağladı. Curve D A O yüzde elli beş, SushiSwap yüzde kırk dokuz nokta iki, X R P yüzde yirmi dört nokta dokuz, Solana yüzde sekiz nokta iki ve B N B yüzde beş nokta dokuz yükseldi. Kripto gündemini takip için TraderMan X'e abone olmayı, katıl üyeliğiyle ayrıcalık kazanmayı ve tüm sosyal medya platformlarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın.